Merhaba sevgili arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Mürdüm eriğinden fırında bir reçel tarifim olacak sizlere bugün. Daha önce bu reçelimi tekrar yayınlamıştım ama e, bulamayan arkadaşlar varmış ve çok mesaj geldi. O tarifinizi bulamıyoruz Emine Hanım, tekrar yayınlar mısınız diye. Bizim ev halkı da bu reçeli çok seviyor. İnanılmaz güzel bir tadı var. Mutlaka sizler de denemelisiniz diyorum ve e, tarifimize başlayalım. Şimdi eriklerimizi yıkadık. iki kilogram erik kullanacağım. E, eriklerimizi güzelce yıkadım, kuruladım. E, ondan sonra böyle ortadan çekirdeklerini ayırıyoruz. Ortadan ikiye ayırıp çekirdeklerini çıkartıyorum. Yani bu e, reçelin arkadaşlar e, ölçüsünü şöyle ayarlayabilirsiniz. Ne kadar erik kullandıysanız onun yarısı kadar şeker kullanmanız lazım. Yani ben iki kilodan yapıyorum. bir kilogram şeker kullanacağım. Yani ona göre e, kıvamını ayarlayabilirsiniz. Eriklerimizin yarısı kadar şeker kullanacağız. Bütün eriklerimizi bu şekilde ortadan ikiye ayıralım. E, eriklerimizin böyle biraz sert olmasına dikkat edelim. Çok fazla yumuşak erikten çok güzel olmuyor. Onu söyleyeyim size. Çok dağılıyor çünkü. Ama böyle biraz daha diri diri erik bulabilirseniz, böyle sert erik bulabilirseniz, e, çok daha güzel olur. Bugün sesim biraz kötü çıkıyor olabilir arkadaşlar. Gerçekten çok hastayım. E, sesime de yansımış olabilir. E, o yüzden böyle çok video da çekemedim bu aralar. Biraz e, kendim rahatsızım. İnşallah e, böyle toparlayacağım diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bütün eriklerimi bu şekilde ayıkladım. Hazırladım çekirdeklerinden çıkartarak. Ee, şimdi bir tane tepsi kullanacağız. Ben böyle kırk santimlik bir tepsi kullanacağım. Şekerimizin bir bölümünü te-, e, tepsimizin altına dökebiliriz. Bir bölümünü tepsinin altına dökebiliriz. Erikleri onun üzerine de yerleştirebiliriz. Ee, geçen sefer ben öyle yapmıştım ama bu sefer öyle yapmayacağım. Hiç fark etmez. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde de. Ee, böyle üçte birini tepsimizin altına yayıp erikleri onun üzerine yerleştirebilirsiniz. İsterseniz de benim yaptığım gibi, e, tepsimizin üzerine hepsini dökebiliriz. Böyle bu, e, reçelimizin içerisinde sirke olacak, damla sakızı olacak. Çok güzel bir tadı var. Yani mutlaka denemelisiniz. Bu reçeli bu şekilde, yani bu teknikle fırında, e, reçeli sert olan her meyveden hazırlayabilirsiniz. Yani yumuşak meyveler için çok güzel olmuyor ama sert meyvelerden, e, bu şekilde fırında reçel hazırlayabilirsiniz. Gerçekten, e, çok böyle nasıl anlatayım, yap, ya, yapınca anca bana hak verirsiniz. İnanılmaz böyle güzel bir tadı var. Çok hafif içerisinde damla sakızı da var. Ama hiç sevmiyorum ben damla sakızı derseniz eklemeyebilirsiniz. Ama eklemenizi tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel bir aroma veriyor. Çok güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar güzelce yerleştirdik.
Şimdi şekerimizi bir kilogram şeker kullanacağım. Dediğim gibi iki kilogram eriğimiz var ve bir kilogram e, toz şeker kullanacağım. Şöyle her tarafına üzerini güzelce kapatacak şekilde şekerimi döküyorum. Bu arada fırınımı da açtım. Şu anda yüz elli derecede fırınımı ısıtıyorum. Sıcak fırına göndereceğim çünkü reçelimi. Şöyle her yerine gelecek şekilde yayalım. Şimdi üzerine arkadaşlar bir yemek kaşığı elma sirkesi. Mutlaka elma sirkesi kullanın. Şöyle birkaç top da minik damla sakızı kullanacağım. Böyle bu şekilde. Şimdi yarım su bardağı kadar da su ekleyeceğim. Ve yüz elli derecede ısınmış olan fırına göndereceğim. Bir buçuk saat pişireceğim arkadaşlar. Eğer fırınınız, e, çok yavaş pişiriyorsa yüz altmış yüz yetmiş beş dereceye de çıkartabilirsiniz. Tamamen, e, fırınınızın, e, kendi ev fırınınızı mutlaka çok iyi tanıyorsunuzdur. E, bir buçuk saatin sonunda inanılmaz güzel bir kıvamı oldu gördüğünüz gibi. Soğuyunca da biraz daha, e, katılaşacak. Bir buçuk saat çok yeterli geldi. Yani yüz elli derecede. Ama dediğim gibi fırınınız çok çok ağır pişiriyorsa yüz altmış derecede pişirebilirsiniz. Böyle eriklerimiz dağılmadı gördüğünüz gibi. Şu anda sıcak olduğu için, e, soğuyunca birazcık daha da katılaşacak ama bu kıvam gayet yeterli. Evet, tam böyle hazır eriklerin de güzel mevsimiyken, e, bu reçeli yapın, buzdolabınıza koyun veya normal bir bölüme koyun, saklayın. Kışın elinizin altında böyle farklı, e, mayhoş bir tadı olan, şöyle içerisinde damla sakızı olan çok lezzetli bir reçeliniz olmuş olacak. Şimdi ben diğer o suyu da üzerlerine dökeceğim arkadaşlar. Kavanozlarımızı sıcakken kapatıyoruz. Kendi sıcaklığıyla zaten vakumlanacaklar bildiğiniz gibi.
Bu şekilde üç kavanoz çıktı. Bir tane de kase de çıktı. Tekrar sizlere şimdi ben kıvamını göstermek istiyorum. Ama dediğim gibi daha soğuyunca biraz daha da katılaşacak ama kıvamı bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlar sizlere kolay gelsin diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.